Ülkelerin birinde diğer herkese çok benzeyen biri yaşardı. Ona Şebo derlerdi. Diğer tüm kişioğlu gibi Şebo da doğduğu günden beri bir yarışta olduğunu içgüdüsel olarak öğrenmiş, herkes tarafından diğer herkesle kıyaslanmış, okula adımını atar atmaz birinci olmak zorunda olduğunu tuhaf bir şekilde anlayıvermişti. O da bu yarışın hakkını vermiş, yaşamının bir noktasına kadar gerçekten de bu kıyas yarışında ön saflarda yer almayı başarmıştı. Büyük sınavları kazanmış, büyük okulları bitirmiş, büyük şirketlerde çalışmış, büyük paralar kazanmıştı. Günler birbirini böylece kovalarken bir mucize oldu ve daha önce var olmamış bir çocuk onun içinden çıkıp ona anne demeye başladı. Bu öyle büyük bir şeydi ki geçmiş yaşamına bir set çekip gerçekten iyi bir anne olmak için çabalamaya karar verdi. Böylece hiç anlamadan yeni büyük yarışının içine balıklama dalmış oldu. Şebo her gün evini tertemiz yapar, nefis mi nefis yemekler pişirirdi. Her şeyi dört dörtlük yapmak için öyle çok çabalardı ki zaman elinden kayıp gider, kendisini adeta hiç yaşamamış gibi hissederdi. Bütün işlerini bitirdiğinde kalan zamanında büyük işler başarabileceğine inandığından tüm angaryalardan bir an önce kurtulmak için çok hızlı çalışarak tüm becerisini ortaya koyardı. Ancak genellikle hiç zamanı kalmaz, zamanı kalsa bile gücü yetmezdi. Egemenlik tahtının gerçek sahibinin ona ciddi bir ders vereceğinden habersiz böylece yıllar geçip gitti. Sonunda uykusuz, yorgun, zavallı Şebo her konuda başarısız olmaya başladı. Bir tanecik çocuğunu sağlıklı beslemek için elinden geleni yapıyor, en güzel yemekleri özene bezene hazırlıyordu ama tıpkı kendisi gibi tatlı mı tatlı çocuğu yaptığı yemekleri hiç beğenmiyordu. Ayrıca evini yeterince temiz tutamıyor, kafası eskisi kadar hızlı çalışmıyor, üstelik çabucak yoruluyordu. Bir gün kalabalık bir caddede yürürken aniden durup etrafına bakındı. Onlardan ne farkı olduğunu düşündü ve diğerlerinden daha üstün olmaya çalışmaktan çok yorulduğunu hissediverdi. Herkesin yüzündeki o gergin, somurtkan ifade ona önemli bir şey anlatmıştı. Tüm bu insanların da tıpkı kendisi gibi bu yarışa zorla sokulduğunu ve bu durumdan hiç de hoşnut olmadıklarını görüvermişti. O kimseden üstün değildi. Sadece sıradan biriydi. Şebo böylece sıradan biri olmayı kabul ederek kendi iradesi dışında sokulduğu, insanların jüri olduğu bu yarıştan özgür iradesiyle çıkarak bu kez egemenlik tahtının sahibinin gözüne girmek için yarışmaya başladı. Bu yarışmaların en güzeli, en gerçeğiydi.
İşte ülkelerin birinde yaşayan tüm kişiler tıpkı onun gibi yarışmak için doğduklarını daha doğar doğmaz bilirlerdi. Ancak hangi yarışı kazanmak zorunda olduklarını öğrenmeleri zaman alırdı. Bunu ne kadar erken öğrenirlerse o kadar çok mutlu olurlardı. Çünkü sıradan biri olmak öyle güzeldi ki.